4000 yaşında bir medeniyetin, Karya'nın izlerini sürüyoruz bu yolculukta. Hem karadan hem sudan, antik rotaların belli belirsiz izlerinde. Yarın yelkenlerimiz süsleyecek bu manzarayı. Bazen yolun kendisi karar verir mola yerine. Şansımıza güneşin keyifle battığı bir yerde. Yıldızlara dalmışken kendimizi onların arasında bulmak başka bir sürpriz bizim için. Gökova'nın yavaş yavaş başlayan meltemi sabahları hiç aceleye getirmez. Rotamızdaki en önemli durak Sedir Adası. Karya medeniyetinden kalan değerli bir miras. Kleopatra'nın ismiyle anılan plajı, liman manzaralı tiyatrosu ve tapınaklarıyla bir zaman makinesi. Ranger'ımız Çamlı Deltası'nda güzel bir piknik masasıyla karşılıyor bizi. Körfez'in en ucuna, Akyaka'ya uzun bir yolumuz var. Başladığımız yerde Ford Kite Akademi'de bitiriyoruz zamanda yolculuğu.